Adım Yahya.
Yahya, kaça gidiyorsun?
Üçüncüye.
Üçüncü sınıfa gidiyorsun. Yahya, burada neler yaşandı? Bize biraz anlatabilir misin?
Tamam. DAEŞ'ler geldi, örgütler okulumuzu yıktılar, bizi öldüler abi. Evleri, bütün her yere mayın koydular, patlattılar her yeri.
Yahya, sen korktun mu o zaman?
Evet abi. Korktum. Annem dedi gel oğlum gel yanıma. Sarıldım anneme.
Yahya, çok savaş yaşandı mı burada?
Evet.
Okulunuz da yıkılmış.
Evet abiciğim.
Yahya, okulun yakılınca üzüldün mü?
Çok üzüldüm. Onlar bizim okumamızı istemiyorlar. Büyüyüp doktor olmamızı istemiyorlar. Öğretmen olmamızı istemiyorlar abi.
Yahya, büyüyünce ne olmak istiyorsun?
Türk askeri olacağım.
Maşallah. Neden Türk askeri olacaksın?
Babamın intikamını almak için.